Merhaba arkadaşlar. Şimdi geldik Tuğrul'un yanına.
Neredeyiz? <laughs> Manisa'da.
Manisa'dayız arkadaşlar. Tuğrul kardeşim üretimde tavanı yakalamış. Göz göz kümeslerle ve yeni yapım kümesi var. Daha yeni aşamada.
Bitmek üzere abi.
Tuğrul'um önce seni bir arkadaşlar tanısın.
Ben Manisa'dan abi. Tuğrul Doğan ismim. Kuşçuluğa senin sayende başladım.
Estağfurullah.
1,5 yıldır yani bütün hepsi senden. Bir tek bu hariç. Başkasından geri kalan hepsi Ferhat abiden sahiplendim. Ürediler sattım hep. Ürediler sattım. Hala da yavrularım var maşallah. Ürüyorlar.
Bakın arkadaşlar gezdireceğim. Bu arada ilginç bir şey size göstereceğim. Çoğu arkadaşımız bu kuşlar yavru bakmıyor dediği kuşlardan kendi baktıkları yavruları göstereceğiz.
Aynen. Japonlar.
Gel bakalım. Başlayalım şuradan. Şöyle.
Biraz bahçe dağınık, İnşaat var.
Aa, ayıp ediyorum. Şöyle buradan başlayalım ya.
<laughs>
Ben her yerdeyim. Benden kaçanınız yok artık. Her videoda varım.
Buradan başlayalım. Burada Sarı Ozan yerli hünkârlarımız var. Dişi yumurta hazırlığında, doğru mu kardeşim?
Aynen abi.
Ha maşallah.
Ben kırdı o bugün yani yumurta.
Dişi bel kırmış. Hazır yumurtlayacak. Öyle ufak gözleri var. Şöyle yemimiz karışık güzel bir yem tercihinde bulunmuş. Kapıyı da açık bırakmayalım. Ne olur ne olmaz.
Zaten kapalı abi.
Sırasıyla gidelim. Bir altta. Burada sürpriz var gibime geliyor.
Orada longlarımız var. Yavru longlarımız.
Hani long burada hünkârı var ya.
Altı yavru long. Kalk kızım. Gel kızım. Tamam kızım. Tamam kızım. Dur kızım. Gel gel.
Aa. Ya.
Yavrulara long yavrusu götürüyor.
Oğlum dur, psikopat bu.
Çok ve yavrularını şey
Yavruları alayım abi. Heh, tut bakayım Tuğrul. Aa, sürpriz. Long face bebek.
Bebeklerimiz bunlar. Bu biraz kapalı olmuş. Bu biraz açık abi. Bu beyaz kız.
Ne güzel, daha iyi koyu. Bunların bence ikisi de çilli olacak.
Anne baba çilli. Daha doğrusu alttakiler abi, anne babaları.
Maşallah.
Alt kümestekiler. Al kızım. Tamam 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 tamam.
Uuu, çok psikopat. Anne çok psikopat. Dalıyor vallahi direkt.
Tamam kızım. Tamam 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 tamam.
Allah senin belanı vermesin, aklım çıktı ya.
Allah. Vallahi korkuttular ya.
Ya.
Tuğrul bunlar bekçiler mi?
Lan ne bekçisi, beynim gitti ya.
Bekçiler abi. Onlar yüzünden üstünü komple profilledim.
Tövbe bismillah.
Savaş çıkacak. Savaş çıkacak.
Buraya. Hayır.
Kanka dur, bekçileri elleme ya. Onlar fare avcısı.
Fare bekçiler.
Ay bismillah. Burada da long face'ler.
Bunlar longlarımız. Yukarıdakilerin yavru şey anne babaları.
Anne baba. Ha, maşallah. Gel. Bunlar bebek gibi kaçmaz zaten. Gel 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 gel. Ne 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 gel. Gel bakayım gel. Ne var? İşte bu kuşları bu yüzden çok seviyorum ben. Arkadaşlar. Görüntü bu.
Ben erkek de geliyor abi.
Tuğrul al eline. Öbürünü de sen al.
Bu biraz durmuyor ama.
Hop. Durmuyor mu?
Gel.
Gel.
Gerçi dişisi var burada.
Gel gel. Bunu görürse bakar. Gel. Bir fotoğrafımızı al Tuğrul'cumla. Gel.
Ya bu long face başka bir şey değil mi?
Çok güzel abi. Bebek gibiler.
Kuş dedim mi bunlar bambaşka. Güzelim.
Bunlar da yavrularına bakıyor abi. Ama ben yormuyorum.
Kendi yavrularına bakıyor.
Bakıcım çok var diye o alttakiler mesela o 3 yavruyu onlar büyüttü.
Maşallah. Bunlardan bebeklerden daha var. Şimdi göstereceğim.
Tamam mı?
Yavrular sadece ufak değil, yetişkin yavrular da var. Şimdi yavaş yavaş onlara da gideceğiz. Buradaki arkadaşa ceza mı verdik?
Ona dişi bulamadık abi. Bir de kümes yeni yapılıyor ya.
Dağıtmasın ortalığı.
2 gündür burada. Ona dişi...
Maşallah. Şey gibi, kaz gibi. Evet. Helmet. Bu kuşlar da farklı güzellikler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlarda da erkek çok, dişi bulmak çok zor.
Dişi çok zor abi ya.
Bu da erkek. Güzel bir erkek. Şöyle alalım yerine. Gel, gel. Gel göster bir heybetini görsünler kankamın. Maşallah. Burada neler var? Gel.
Onların hepsi takım takım abi. Ama gel gelelim şey olmadığı için
Şimdilik yeni göz yapılıyor.
yeni gözler yapılıyor.
Bu arkadaşımıza.
Birazdan gösteririz.
Tip bangolar. Kırmızı sümbüller ve sarı baskalar çok güzelmiş maşallah. Ve sarı baskalar. Kavga yok, kavga yok.
Silahsız hareketler.
Bu arada şimdi diğer kuşları gezdirirken şöyle gösterelim. Yeni bir gözler yapımı var. Operasyon var.
Ön taraftan gösteririz abi.
Şimdi Tuğrul kendi yapıyor her şeyi. Şöyle şurayı da gösterelim. Bayağı büyük yapmışsın. Derinlik
Abi 1'e boyu 1.12 1.12 75 68.
1.20, 1.12. Yükseklik güzel. Birer takım için ferah.
Hayvanlar rahat etsin diye abi.
Daha ferah, daha güzel.
Yani günahına girmek istemiyorum.
Altı güzel bir şekilde.
Bunları profil kaynak yaptırdım tekerlekli. Şu an kilitli.
İstediğin gibi oynatabiliyorsun.
Aa.
Kendi emeğin.
Ama bunu burada dönmüyor.
Profiller benden değil. Sadece kümes ben. Onu, kaynak makinesi olmadığı için
Tut tut düşmesin.
Ben bu ikinci düşüyorum.
Evet. Allah Allah.
bakıcılarımız var abi.
Önce bu kankaları bir görelim.
Ama kümes telaşından yavruları yumurtaya kaydırmayı unuttum.
Kendi yavruları.
Kendi yavruları oluşunca da günahına girmek istemedim abi, bıraktım. Çünkü canlanmış artık yumurtalar.
Kanlanmış.
O yüzden günahına girmedim.
Maşallah size. Bunlar da güzel bangolar. Sarı kapaklı.
Yukarıda Japonlarımız var abi.
Şurada arkadaşlar gördüm.
Sandalye vereyim mi abi?
Yo. Renklere bakın. Japonlar. Minnaklar. Minnaklar.
Aslara bir karışık.
Şimdi bunların yavrularını da göstereceğiz arkadaşlar.
Nerede yumurta?
Hop, hop. Bu Japonlar son parti gelenler değil mi Turgut? Tuğrul.
En son senden aldığım 3 çift vardı ya abi.
Onlar.
Onlardan.
Ama şimdi sürprizler var. Onları da göstereceğiz.
Bir çiftimiz orada. Bak yumurtlamışlar abi.
Oraya mı yumurtladı?
Şurada yumurtlamışlar.
Yapacak bir şey yok. Yuvalar olana kadar.
Aynen abi.
Şimdi burada asıl bombalar var.
Orada long bebeklerimiz var.
Şunu bir ele al ya. Şunu bir eline al. Şunu bir göster ya. Şunu bir göster ya.
Bu erkek olacak gibi.
Horoz.
2 aylık daha bu.
Heybete bak.
Bu aynı babası oldu abi. O babası da böyle bunun.
Hafif yan çevir bakalım şöyle elini ayağını. Oo. Maşallah. Sen nasıl bir kuşsun böyle be? Yaratık gibi olacak.
Daha küçük bu. Bebek.
Sen mi bebeksin? Bu mu bebek? Sen bebek misin? Çok güzel fiziği var ha. Maşallah.
Hani benim gibi
Dahası var. Bak kankamın biri burada. Bir tane de aşağıda var. Aşağıdakini de yakala.
Şurada o da. Onun birazcık ayağımız pat oldu.
Olur, bir şey olmaz. Oo. Tam çaki. Korsan beyaz gözlü.
Bunu ömrü boyunca bende bu.
Gözlere bak gözlere. Tuğrul bu senden daha yakışıklı bak, söyleyeyim sana.
<laughs> Aman abi sağlıklı olsunlar da.
Bıyık. Bıyık ne?
Tamam.
Hah, burada iki tane Japon var gene.
Bunlar da senin de abi. Üçüncü takım. Yani bu yukarıdakiler bir, bunlar iki, bir de ileride kümeste var. Üçüncü takım. Onun yavruları büyüdü.
Maşallah. Şimdi asıl bombayı göstereceğim arkadaşlara. Burada bir Japonumuz daha var.
Evet.
Beyaz. Bu da büyüyen yavrulardan. Senin bilezikli. Şimdi gelelim buraya. Oo. Cengiz'cim hazırlığı yapmış.
Helmet var burada.
Bakalım buradan başlayalım.
Oğlum Tuğrul'da bayağı kuş olmuş. Tuğrul benim balkonda bu kadar yok ha.
Tuğrul'la ilk sohbetimizi, muhabbetimizi bu kuşlardan yaptık. Bu kuşlardan başladı Tuğrul.
3 çift almıştım.
Maşallah bolca yavrusunu aldık. Eşe dosta da sahiplendirdik bunlardan. Helmet. İlginç, kaliteli, güzel kuşlar. Bir çift burada var.
Bak oğlanın orada geldi. Gel çocuk.
Tabii bunların şeyi getirsen az. O neydi o bizim sandalyeyi? Ben boydan kısayım mı? Boydan kısa derken arkadaşlar öyle ufak tefek görmeyin. Tuğrul'a göre kısayım. Getir.
Bir de kümesleri ben büyük yapacağım ya, yüksek oldu abi.
Hop.
2.20 yüksekliği.
Kankam.
Yumurtada yatıyor abi o.
Bunlar bakın arkadaşlar, lekeli bir damızlık ama altları tertemiz çalışıyor.
Hiç lekeli yavru vermedi abi.
Ya bunu
6 tane yavru aldım. Hiç lekeli vermedi.
bazı arkadaşlar ufak lekelere takılıyor ama lekeye takılmayacaksın. Kuşun güzelliği, kalitesi önemli. Damızlık kuşta bir gram leke bir şey etmez yani.
Dişi de yok, erkeği lekeli biraz. Ama yavrular da hiç leke atmadı abi.
Bir tüy iki tüy olur.
O yumurtada yatıyor. Dişisi.
Aslanlar ya.
Bak burada kim buldum?
Ne buldun sen? Bak bak bak.
Şampiyonu buldum.
O şampiyonu da evlendireceğiz yakında. Dur.
Yumurtadan kaldırdım.
Ama o kendi akranıyla değil.
Arap'la vurdum onu eşi.
Bir tık.
Altta da helmet var abi.
Aa. Burada da mı var?
Tabii.
Abi
3 çift ilk aldın ya abi sen de.
Helmet'ta arkadaş şampiyon. Kimsede 3 takım helmet yok yani.
Bir tane de boşta erkeği var orada.
Kamera niye böyle yapıyor ya?
Mesela derin abi, o yüzden şey yapamıyorum.
Biraz titrek gösteriyor şeyden dolayı. Gel bakayım. Gel. Helmet'ın güzelliğini bir arkadaşlara yakından göstermek istiyorum. Gel. Gel gel gel. Hadi git bakalım. Eşinin yanına git. Bunlar da sarı damızlıklar. Maşallah. Tabii bu kümes yapımı bittikten sonra bunları dışarıda salıyorum.
Tabii tabii, banyoları. Haftada 2 gün dışarıdalar abi. Çarşamba, cumartesi.
Cengiz hazırlık yapmış.
Aşık oldum.
Kuşa aşık oldum.
Vallahi.
Kaliteli güzel bir kuş.
Tam akbaş.
Dişi şehit olmuş ama erkeğimiz sağ salim duruyor.
Evet abi. Dişi öldü. Arap'la eşledim ben de onları.
Bir tur bakalım altından ne gelecek ona kadar.
Yumurtaları orada abi, yatıyorlar. Yere kalkmışlar.
Aa, bizi görünce Cengizciğim rahatsız etmiş.
Ben kaldırdım.
Gel lan gel.
Yoksa erkek yatıyordu.
Çikolata. Bak bak kafa yapılarına bak. Ne. Hadi git hadi.
Yumurtaya gidiyor. Yatacak o şimdi.
Bir pehlivan da burada gördüm.
Heh, bunlar bak babası gibi o yavru işte bu.
Bunlardan mı?
Bunlardan abi.
Bak bunların altından gelen yavru da çok kaliteli. Heybet de güzel.
Gel bakayım çocuğum.
At yukarı istiyorsan görsün.
Bak bak bak. Maşallah. Kalite her yerde kalitedir abi. Ben bunu bilirim.
Bak <laughs> erkeğe yürüyor.
Oğlum o senin akranın değil.
Erkeğe yürüyor.
İlleme çocuğu.
Bak bak. <laughs> Çok meraklı o.
Ne var lan? Çoğu atarlı.
Çok meraklı o. Bak o da ötüyor bir şey abi. Abi öten erkekten korkuyor.
Tuğrul bunlar kusuyor.
Nasıl kusuyor?
Yavruya kusuyor.
Kusuyorlar da.
Ha.
Daha kusuyorlar. Japon bakmaz diyorlar ya. İkisini de kendi büyüttü.
Neye bakmazmış yavruya? Bakan aslan öyle bir bakar ki bak. Evet arkadaşlar, bakıcı yok. Şöyle gösterelim. Günün sürprizi bunlardı.
Var da sürmedim.
Şefaat ya Resulallah.
Takip ettim abi. Çifte çift ikisini de büyüttüler. Daha hala yanlarındalar. Yeme vuruyorlar, yiyorlar ama şey yok. Daha ana baba kusuyor.
Videoda büyük görünebilir.
Çok farklı.
Getireyim mi ya?
Yakalayın.
Cengiz şimdi gösterecek olay bu.
Tuğrul senin bu kafeste ben de büyürüm ha.
Çok büyük benim kafesler ya.
Karışık yem var oğlum. Kalitesinden.
Ay çık çık ediyor.
Ufakları da.
Getir yakından gösterelim. Ya.
Yalnız çok güzel gelmiş yavrular.
Gagayı görüyor musun? Hem kaliteli hem çok güzel.
Bak, kalem şeritleri de var.
Videoda büyük görünebilir, mini minnacıklar arkadaşlar.
Yo şeye bakabiliriz bak. Hani benim kendi kuşum.
Avucunun içinde kayboluyor.
Hani gözüküyor mu Tuğrul Doğan?
Tuğrul Doğan
2023 bak.
83-70.
Tabii.
Tabii bu yılın yeni yavruları.
Yeni var.
Cik. <laughs>
Bunlar adam olmuş artık, bitmiş bu iş.
Bunlar büyüdü. Maşallah var. Ayıracağım abi de kümesi bitiremedim. Az kaldı. 2 gün sonra biter. Yuvalıklarını yapacağım. İç yuvalıklarını. Sonra kapılar bitiyor.
Ya burada da hünkârlar da atıyor.
Burada da boğmalar var.
Burada boğma var.
Tabi orada Manisa'nın olmazsa olmazı kelebekler var da ben göstermedim yani.
Kelebek değil onlar.
Ne onlar?
Bunlar bakıcı, akkuyruk,
Onunla Ferhat abiden aldım. Çok güzel bakıcıları.
Ha.
filo.
Çifte çift bakıyorlar.
Ben kelebek sandım onları. Kırmızı beyaz ya.
Güneydoğu kuşu. Kafes kuyruklar var ya.
Hmm.
Maşallah boğmalar da gayet güzel.
Dişisi yatıyor.
Dişinin rengi daha bir güzel.
O biraz daha kapalı abi.
Evet.
Erkeğe göre.
Maşallah. Bunlar da yavruda.
Yok daha çıkmamıştır abi yumurtadan.
Yok, yavruda diyorum. Yani yavru yumurta pozisyonunda. Evet. Bitti mi? Bence bitmedi. Sürpriz. Gelin bakayım. Gel. Gel gel gel. Oo, bu atarlı ya. Psikopat beni dövüyor. Gel. Gel lan buraya.
Bunlar da senden abi.
Cengiz ya da sen tut.
Efendim?
Yok, şöyle eline sal, o durur.
Doğru mu?
Aha.
Bizimki birazcık hırslı mı? Bak bak bak.
Hünkârı durur abi.
<laughs>
Aa.
Sev bakayım Cengiz.
Gider bak şimdi kavga edecekler. Bak abi bak bak.
Şşt, dövüşmeyin, dövüşmeyin. Aha.
Bak dişi de geldi. <laughs>
Aha, ortalık karıştı orada, sen al.
İkiye bir yaptılar hayvanı.
Hep Cengiz sen ortalığı karıştırıyorsun ha.
Ben ne yapayım? Garibanım ben.
Cengiz bir elinde tut bakayım. Fotoğraf alacağım lan. Atma.
Ha.
Atma, resim alayım. Tut. Tamam. Gel lan gel.
1 milyon dolar gidiyor.
Bunlara bak, ikisi de psikopat. Geldiler kavgaya.
Bunlar şöyle.
Aa.
Erkek benimle kavga ediyor abi. Bak şimdi. Görmedi beni. Gelsin. Bak. Yapmadı bak şimdi. Normalde kavga ediyoruz onunla. <laughs>
Bu arkadaş burayı da attı.
Aa,
Sen gel kendi yerine. Sen hep ortalığı karıştırıyorsun. Çok sert ya.
dişisi yumurta daha onda.
Aslında ne güzel bir kuş lan.
Baksana.
Hmm.
Cengiz. Aşk mı yaşıyorsun ne?
He, ben çok seviyorum böyle kuşları. Ne kadar yakışıklı. Çocuğum.
Cengiz doğruyu söyle. Pahalı diye mi seviyorsun yoksa güzel diye mi?
Çok hoşuma gitti ya.
Kesme. Aa, alışkınlar ya abi.
Alışıklar uçmaya, biliyorlar.
Abi.
Sen uçma. Oğlum bu ne kadar güzel.
Alışkın. Gökhan abi yakala onları. <laughs>
Hadi gel tam sevgilinin yanına. Nerede bunun sevgilisi, burada değil mi? Hadi git sevgilinin yanına.
Hadi git.
Özlemişsindir.
Evet, çek o şimdi.
Ha, dişi yumurtayı yapmış.
Hoppa.
Tuğrul'cum emeğine sağlık. Güzel kuşlar, güzel mekan.
Sağ olasın abi. Sizin de ayağınıza sağlık abi.
Geleceğiz geleceğiz dedik.
Aynen.
Sonunda araya sıkıştırsak da geldik.
Sonunda geldiniz abi.
Arkadaşlar bu arada paylaşım yapacağım. Mezatımızı bu hafta cumartesi pazar şeklinde yapacağız. Çünkü şehir dışı ziyaretimiz biraz uzun sürdü. Bir iki arkadaşı daha ziyaret edip buradan dönüşümüzü gerçekleştireceğiz inşallah. Tuğrul'cum misafirperverliğinden dolayı da teşekkür ediyorum. İşin gücün rast gelsin kardeşim.
Abi ne demek, her zaman. Her zaman abi.